Arkadaşlar, abiler, herkese selamlar. Herkese hayırlı akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, abiler. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Az bir gün kaldı arkadaşlar. 2-3 gün kadar kaldı Ramazan'ın bitmesine. Yavrularımıza alıştırdım. Uçumlarını verdim. Bir tanesinde ufak bir sıkıntı çıktı arkadaşlar gözünde. Şu mavi yavrunun gözünde bir sıkıntı çıktı. Ateşlenmeden dolayı gözüne vurmuş arkadaşlar. Gözünde böyle solukluk, böyle nasıl diyeyim size, gözünü açıp kapatıyor. Yani ateşin olduğunu belli ediyor. 2 gündür elimizde olan işte bu ilaçların faydasını burada görüyoruz arkadaşlar. Ekoli'den vererek 2 gün üst üste Ekoli tabletten vererek kurtardım arkadaşlar. Ateş yapıyor. Ateş yaptığı zaman da kursağına baktım, yavaş yavaş ateşin yükselmesiyle su içmeye başladı. Zamanında müdahale ettik. Elimizdeki ilaçların sayesinde. Yavruları da şöyle bir ufaktan bir kaldırayım. Arkadaşlar, abiler, videomuza da destek olabilirsiniz. Kanalımıza destek olabilirsiniz. Beğeni atarak, abone olmak, beğeni atmak ücretli değil arkadaşlar. Bazı abiler arkadaşlar yanlış anlıyorlar. Abone olmak falan ücretli gibi zannediyorlar ama öyle bir şey yok. Beğeni atmak da para yok. Orada baş parmak tuşuna tıkladığınız zaman beğeni atmış oluyorsunuz. Bakın yavrular. Gelin bakayım, gelin. Rahatsızlanan onu şöyle kaldırmayacağım. Eyvah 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 eyvah. Böyle ufaktan da yavaş yavaş, fazla hızlı değil. Rüzgar çok. Bugün rüzgar şöyle şu tarafa doğru esiyor. Kuşları tele sokabilir. O yüzden fazla hayvanları örselemeyeceğim. Çünkü yeni yavru havaya ilk kalktığı zaman böyle değişik şımarmalar yapıyor. Bakın görüyorsunuz. Önce burayı ezberlesinden sonra nefesi, uçumu kolay bir şekilde veriyoruz arkadaşlar. Özellikle yavru kuşlarda önemli olan önce buradaki yer hakimiyeti. Burayı ezberlemeleri. Uçumu verdikten sonra bir oraya kondu, bir buraya kondu, bir Ahmet'in kapıya, bir Mehmet'in kapıya konduğu zaman bu iş biter arkadaşlar. Yavru kuş bir kere böyle başka kapıya indi mi ondan sonra onun ardı gelmiyor.
Boz yavrularımız taklayı çevirmişti. Onlara böyle yüklenmiyordum. Şu ön tepe mavi yeni arkadaşlar. Onu böyle indirelim. Şu. Bugün de rüzgar istediğimiz yönde ama aşırı bir rüzgar var arkadaşlar. Böyle biliyorsunuz dün Mustafa kardeşimden yavru getirdim. Yavrunun bir tanesini aldım. Aslında ala yavruyu sahiplendirmeye koydu ben getirmeyince. Arkadaşlar şimdi biz dün yayında orada Mustafa'nın yanında söylemedim ki hani işte kuşları övüyorlar, kuşları satmak için, kuşları ön plana çıkarmak için kuşları övdüler falan. Ya bu kuşlar gerçekten eski soy kuşlar, güzel kuşlar. Güzel olmasa zaten bende bunlardan olmaz. Ben emek veren insanım. Boşa kürek sallamam, boşa emek vermem arkadaşlar. Yavru almam. Yavruluğu olmayan kuşu beslemem. Ekelikte oynamayan kuşu bir dakika tutmam. Bu kuşlardan uçurduğumuz, gördüğümüz için biliyoruz yani. Fazla böyle abartı yapmadık zaten. Bu kuşlar güzel kuşlar. İşte bu beyaz Allah izin verirse, ölmezse, atmaca almazsa hep kuş burada arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Kuşu alıştırdım. Şöyle mavi erkeğimizi videosunu çekmeyebilirim ama antrenman videosu vermem lazım. 2-3 gündür, 2 gündür üst üste uçuyor. Yumurtayı da yapmış dişi. Belki ikinciyi de bırakmış olabilir. Ona da bir bakalım. Ondan sonra yayını kapatalım arkadaşlar. Evet bakın mavi yumurtlamış herhalde. Evet arkadaşlar. Yumurtanın bir tanesi bu boş arkadaşlar. Ben yumurtayı ilk yumurtladığında bir tanesini aldım. İkinci yumurtasının ikisini beraber koyayım dedim. Şimdi ikisini beraber koyduk. Dişimiz yumurtladı. Bozkirlimiz de yumurtlamış tek. Onun da eyvah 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 eyvah, ne oldu?
Özellikle bu kumrulardan çok korkuyor arkadaşlar bu kuşlar. Üveyik dediğimiz gri şekildeki boynu gerdanlı kuşlardan çok korkuyor bu yavrular. Büyük bir ihtimal o geldi. Neyse, kuşumuz yumurtlamış. Erkeğimiz birkaç gün içerisinde kendini iyi bir şekilde ispatlayacak. Bu serçelerden de korkuyor. Serçeler birden gelip kalktığı zaman. Arkadaşlar videoyu çok kısa durduracağım. Bakın gördünüz mü? Bakın. Demek istediğim olay bu. Bari ellemeyelim de. Bari ellemeyelim de. Ona bir alışsınlar. Ya böyle bir korku yok ya. Atmaca zannediyorlar yanılmıyorsam bunu. Bundan çok aşırı korkuyorlar arkadaşlar. Kabusumuz bu bizim. Bunun yüzünden burada sayısız yavru kaybettim arkadaşlar. Böyle yeni getirdiğimiz kanadı bantlı zannedip bandını bu çırpınmadan dolayı açıp böyle yol alan bir sürü yavru oldu. Çok kısa devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yavrularımızın yemleme saati. Burada görmüş olduğunuz 7 tane kuşa bir su bardağından biraz daha az yem attım. Yeterli arkadaşlar. Tam anlamıyla taklaya düşmedikleri için çok fazla da aç bırakmak doğru değil. Yavrularımız da gayet sağlıklı tüydeler. En azından aç kalmayarak tüylerini daha güzel, daha düzenli dizsinler. Zaten uçurmayı kestik. Öyle ufaktan böyle kalkıp kendileri bir iki tur atıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıra damızlık kuşlarımızı çıkaralım. Bugün de gökerkeği hiç uçurmak içimden gelmiyor. Arkadaşlar bayağı aşırı bir rüzgar var. En azından kuşumuz yumurtaya alışsın. Yumurtanın geçen seferki gibi yumurtadan kalkma olayı olmasın. Dişimizin ilk yumurtası. Dişimizin ilk yumurtası, erkeğimizin üçüncü denemesi, üçünde de işte başarısız olduk. İnşallah bunda süreç güzel geçer. Yavruya kusar. Yavruya kustuğu zaman erkeğimizi daha düzenli bir şekilde izlemiş oluruz. Evet, şimdi bunları kapatalım. Yemimizi yedi. Az sonra devam edeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıra geldi damızlıklarımıza. Beyaz yavrunun kanadını açtım. Daha öyle tam anlamıyla arkadaşlar rüzgarı görüyor musunuz? İyi ki gök erkeğimizi uçurmadık. Bugün uçurmayacağım onu. Yani bu rüzgarda hayvan ne yapsın arkadaşlar, bakın. <laughs> Rüzgarı istediğimiz yönde yakaladık ama <laughs> şiddete bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Neyse canımız sağ olsun. Bugün de böyle olsun. Yavrularımızı her zamanki gibi güneşlenmeye koydum. Yavrumuzun bir tanesi de buraya yürümüş. Arkadaşlar bunlar pembe mavi boncuklulardan olan gökler. Bir tanesini arka tepe vermiş. Bir tanesini düz. Bunların ikisi de erkek. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyürlerse burada uçacaklar arkadaşlar. Beyaz yavrumuzda da maşallah çok güzel bir ses tonu var. Bakın şöyle ufaktan ufaktan bir kaldırayım. Yeni gelen abiler, arkadaşlar, hepiniz sizler de hoş geldiniz. Burası uçum kümesimiz. Bakın mavi de çok rahatsızdı arkadaşlar. Böyle ölümden döndü. Baya baya bir ilaç kullandık. Düzelttik inşallah. Yumurtlamasına sıkıntı olmaz. İşin açıkçası iğneyi çok hem deri altından hem ağızdan yutturmak şartıyla günde 3 tane 4 tane ilaç yutturduğum oldu. Bilmiyorum, inşallah yeni yeni de kızmaya başlamış. Gel bakalım, gel. Gel bıcırık, gel. Gel.
Çok güzel ses tonu var. Erkek bir yavru. Özellikle bu kuşların erkekleri katlar oynuyor. Ben kendim burada da uçurdum ama ben de o zamanlar erkek yoktu arkadaşlar. Ben kendi kafama göre eşleme yapmıştım. Onlar da bile güzel kuşlar oynamıştı. Atışlı kuşlar çıkmıştı. Takla mesafe süperdi yani. Hatta bizim burada yanımızda duran bir tane Yusuf abi vardı. Kuşu ben bir yere vermiştim. Oradan sahiplendi kuşu. Yani iyi para verip aldı Yusuf abi. Normalde parasını seven bir insan, paraya kıyamayan bir insan. Vallahi o kuşu oradan o zaman iyi paraya almıştı. Hatta daha doğrusu ona hediye aldılar o kuşu. Bir arkadaşımız aldı. Bayağı bir soğuk var. Bir yere herhalde kar yağmış. Karın soğuğu var. Kuşlarımızın arkadaşlar ben her zaman böyle yemlemelere çok dikkat ediyorum. Önce yavrular için böyle bir çay bardağı böyle paletimizi döküyorum. Yavruya kusan kuşlar zaten güzel bir şekilde yiyor. Yavrumuz da yeni yeni bakın o da acıkmış. Dün 3-5 tane böyle yem yedi. Ondan sonra yem içeri attım. Yerden yediyse kümesin içerisine atmıştım. Oradan yediyse bilmiyorum. Böyle bir 3-5 dakika bekliyorum. Paleti yemelerini sağlıyorum. Palet yavruların gelişiminde çok önemli. Biz biraz mevsime takıldık arkadaşlar. Hava şu anda hala soğuk. Hele ki düşünün demir kümesler kışın bu mevsimde akşam daha çok soğuk oluyor. Yavrular da ufak olduğu için artık bu aydan sonra güzel yavrular, sağlıklı yavrular büyütürüz. Yayını sonlandıralım. Çok fazla uzun olmasın. İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar, abiler. Hepinize şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler. Hoşça kalın.